Başkent İnşaat işin uzmanını sunar.
İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Malum baharın da gelmesiyle alerjiler arttı. Peki alerji nedir, nasıl tedavi edilir? Profesör Doktor Mahir İğde ile konuşuyoruz.
Bize zararı olmadığı halde polen, toz gibi maddeleri düşman gibi kabul edip I G E dediğimiz maddeyi salgılarsak oluşan klinik tabloya alerji ismini veriyoruz. Birçok test vardır ama özellikle derinin üzerine alerjenleri teker teker damlatıp reaksiyonu değerlendirdiğimiz prik testi dediğimiz alerji deri testi bizim en büyük yardımcımızdır.
Kesin tedavisi var mıdır alerjinin?
Tedavisi vardır, kesin tedavisi de vardır. En önemlisi bir kere alerji yapan maddelerden uzak tutmak. Biraz önce bahsettiğimiz alerji testiyle tespit ettiğimiz alerjenlerden uzak duracağız. İkincisi semptomatik olarak burun akıntısı, kaşıntı, hapşırık varsa onları tedavi ediyoruz. Üçüncüsü sizin sorduğunuz soru kesin tedavi. Alerji yapan maddeyi tespit edersek vücudu ona alıştırabiliyoruz ki biz bu tedavi şekline immünoterapi ya da alerji aşısı ismini veriyoruz.
Alerji her yaş grubunda farklı bulgular gösteriyor.
Her yaşta farklı bir görünümü vardır. Mesela küçük çocuklarda besin alerjileri ön plandadır. Biraz daha büyüdüğü zaman gribal üst solunum yolu enfeksiyonu şeklinde kendini gösterir. Daha üst yaşlarda astım açığa çıkar. Daha ileriki yaşlarda ilaç alerjileri, böcek alerji gibi alerjiler karşımıza çıkabilir. Alerji en çok enfeksiyon hastalıklarıyla, özellikle alerjik rinit üst solunum yolu enfeksiyonlarıyla karışır. Temel kriterimiz kronik olması ve beraberinde ateşin olmamasıdır. Eğer bir kişide ateş olmadan sürekli üst solunum yolu enfeksiyonu, sürekli öksürük, tıksırık varsa mutlaka alerji ön planda düşünmemiz gerekir.
Alerji kişinin aile öyküsünde varsa kendisinde de olması mümkün müdür?
Kesinlikle mümkün. İki tane nokta çok önemli. Bir tanesini zaten söylediğiniz gibi ailede olması riski artırıyor. Mesela sadece annede varsa yüzde yetmiş, hem annede hem babada alerji varsa yüzde seksen oranında çocukta görülüyor. İkincisi de çevre. Özellikle büyük şehirlerde rutubet, nem, hava kirliliği varsa vücudumuzdaki mikro çevreyi bozduğu için alerjik hastalık görülme riski çok artıyor.
İşin Uzmanı programının şimdilik sonuna geldik. Programımız bilgilendirme amaçlıdır. Doğru tanı ve tedavi için mutlaka doktorunuza başvurun. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dileriz.
Başkent İnşaat işin uzmanını sundu.